Dinimize göre hanemizde kedi beslemenin yeri nedir? Kısaca cevaplarsanız çok memnun olurum. Evinizde fare, sinek, sivrisinek, hamam böceği, tahta kurusu, fil gibi küçük hayvan var ise kedi besleyin. Ne kadar da çok meraklı insanlar evlerinde kedi köpek beslemeye. İlla ki bir kedi besleyecekler, illa ki bir köpek besleyecekler. Böyle bir saplantı haline geldi insanlar. Saplantı halinde bu. Böyle yeni nesil çocuklara da bunu alıştırıyorlar şimdi. Yeni nesil çocuklar da buna alıştı. Yeni nesil kadınlar, kızlar bilhassa. Sonra çocuklar. Yani böyle bir evde hayvan bakmanın, bakmak böyle saplantı halinde. İlla ki evde bir hayvan bakacaklar. Yani gidip bir, bunu defalarca söylüyorum, defalarca söylememe rağmen yine bu soru geliyor bana. Yani bir fukaraya bak desem bakmazlar. Bu kedi köpek mama ve kedi köpek eşya lobisi bütün her şeyi ayağa kaldırıyor. Yani normalde gidin internette, gidin internette yıllar içerisinde kedi köpek mamasına ithalat olarak verdiğimiz dolar cinsinden paraya bakın ülke ekonomisinde görün onu. Bakın kedi köpeğe ülke olarak ithal ediyoruz çünkü mamaları. Yıllar içerisinde ne kadar ithal etmişiz. Bakın ülke ekonomisinin nasıl bir ağırlık olduğunu göreceksiniz.